Okula tekrar başlamak aslında normal ortalama bir çocuk için çok büyük bir sorun değil. Hatta bir kısmı bunu iple çekiyor diyebiliriz. Yani arkadaşlarını özlediler, öğretmenlerini özlediler. Sorun daha problematik bu anlamda olan çocuklarda. Ne demek bu? Kaygılı çocuklar her alanda kaygıyı aşırı derecede yaşarlar. Yani diyelim ki hasta olma kaygısı genel anlamda bizim toplumumuzda, bütün dünyada olan bir kaygıydı. Yani hastalanma kaygısını çocuk direkt bir hastalanma kaygısı olarak içselleştirmeyebilir. Kendi var olan kaygısını arttırır bu. Yani aslında kaygılar arasındaki geçişten bahsediyorum. Mesela anneye çok bağlıysa çocuk, hastalanma kaygısının olduğu bir ortamda anneye daha fazla bağlanır. Dolayısıyla böyle durumlarda okula başlamak biraz zor olabilir. Hele hele mesafe çok uzadı. Yani 6-7 aylık neredeyse bir süre olacak. Bu süre zarfında evde çok kalan, anneye çok bağlanan bir çocuk bizim ayrılma kaygısı dediğimiz bir problemi yaşıyorsa eğer, tekrar okula başlamakta zorluk çekebilir. Bu anlamda da yapılacak en değerli şey çocuğun okula hazırlanmasıdır. Önümüzde daha süre var, daha vakit var. Bu vakit içerisinde işte okulun başlayacağı, okula şu şekilde gidecekleri, orada bir yaşayacağı zorluk varsa çocuğun bunu zihinsel olarak atlatmasını sağlayacak bir takım öneriler. Ön belirti veriyor çocuklar genelde. Diyorlar ki mesela ben artık çok okula gitmek istemiyorum ya da anne okula nasıl gideceğiz orada bir hastalık olursa. Çünkü hastalık bulaşma endişesi de aslında kaygının temelinde oluşan bir şey bu süreçte. Bunların hepsinde bizim olabildiğince rahatlatıcı ama gerçek bilgiler vermemiz. İşte gerekirse belki maskeyle okula gidileceği, işte ders süreleriyle ilgili bir takım ayarlamalar yapılabileceği. Ama bizim klasik okul fobisi dediğimiz, yani okula karşı bir soğukluk ve reaksiyon oluşması böyle bir süreçte daha büyük bir risk. Hangi çocuklarda? Anneden ayrılma kaygısı ve endişesi yaşayan çocuklarda. Ortalama bir çocukta bu çok büyük bir problem olmayacaktır. Ama böyle bir problemi varsa bu tetiklenebilir. Ya da okula yeni başlayacak çocuklarda, gerek ana sınıfına gerek ilkokul birinci sınıfa yeni başlayacak çocuklarda ayrılma kaygısı varsa bu süreci çok iyi yönetmek gerekiyor. Çünkü tetiklenebilecek bir şey.